Hepinize merhabalar. Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli harika bir tarifle geldim. Buyurun beklemeden başlayalım. Önce büyük bir soğanım var. Yemeklik doğruyorum. Burada 4 adet de patatesim var. Onları da bir soyalım. Elimizde 4 adet patatesimiz var. Yıkadım, soydum. Şimdi onu rendeliyorum. Ocağımızı yaktık. Tavamızın içine yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Yemeklik doğramış olduğumuz bir büyük soğanımızı yağımızın içine koyuyoruz. Biraz pembeleştiriyoruz soğanlarımızı. Yağımızın içine bir çay kaşığı dolusu tuzumuzu ekledik. Bir çay kaşığı kadar da karabiber koyuyorum. Ve yine bir çay kaşığı dolusu kırmızı toz biber koyuyorum. Karıştırıyorum. Ve rendelemiş olduğumuz patateslerin hepsini içine koyuyorum. Güzelce karıştırarak çiğ olan patateslerimizi pişiriyoruz. 3 yemek kaşığı, 1, 2, 3 yemek kaşığı kaynamış su ilave ettim. Sıcak kaynamış su. 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı daha ekleyip toplamda patatesimizin içine 5 yemek kaşığı kaynamış su ilave ettik. Patateslerimiz çok güzel pişiyor. Harika oluyor. Bakın ne kadar güzel pişti. Yumuşacık oldu.
Patatesli böreğimiz bir harika olacak. Patateslerimiz pişti. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Dinlenmesi için kenara bırakacağım. Tam 7-8 dakikada patateslerimiz pişti. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı kadar sütüm var. Bir su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, ayçiçek yağım var. Burada 4 kaşık da unum var. 4 yemek kaşığı unum var. Hepsini karıştırıyorum. Ve bir tatlı kaşığı dolusu kabartma tozu koyuyorum. Yani yarım paketin yarısı kadar da kabartma tozu ilave ediyorum. Sosumuzu karıştırıyoruz. Şimdi yufkamızın birini alıp tezgaha seriyoruz. Sosumuzdan şöyle her tarafına gezdiriyoruz. Dörde kesiyoruz ortadan bir uzunlamasına, bir de yandan dört parçaya kesmiş oluyoruz. Her birinin içine pişirdiğimiz patates içinden şöyle koyuyoruz. Patatesimiz çok güzel oldu. Bu böreğin esas içi patatesle güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Vitamininden hiçbir şey eksilmeden harika oluyor.
Şimdi uçlarının güzel kapanması için sosumuzdan uç kısımlarına sürüyoruz. Şöyle içte kalan kısımlarının her tarafı sostan bulanıyor. Gerçekten böreğimiz bir harika oluyor. Şöyle iki ucunu üst üste şu şekilde kapatıyorum. Diğer ucunu da fazla sıkmadan şu şekilde kapatıyorum. Bakın. Size hepsini göstereyim. Kapatıyorum. Ve tepsimize şöyle alıyoruz. Zarf şeklinde kapatıyoruz. Diğer yufkamızı da yine aynı şekilde güzelce sosluyoruz. Yine 4 eşit parçaya bölüyoruz. Kalan sosum var biraz. 2-3 yemek kaşığı kadar. Üstüne bir yumurta sarısı koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Ve bunu böreklerimizin üstüne süreceğiz. Kalan sos bir yumurta sarısı böreklerimizin üstüne sürüyoruz. Şimdi üzerine biraz çörek otu. Patatesli böreklerimiz çok güzel oldu. Fırından çıkınca da gerçekten çok güzel olacak. Göreceksiniz. Devamlı yapıyorum. Harika bir börek. Yani bu zarf böreğinin içi patatesli olur. Başka olmaz. Belki biraz da peynirli ama patatesli harika oluyor. Şimdi 180 derece fırına alt üst ayarda pişirmek üzere götürüyoruz. Böreklerimizi fırına koyuyoruz. Alt üst derecede güzelce kızaracak patatesli böreklerimiz.
Böreklerimizi çıkarttık. Çok güzel pişmişler. Çok sıcak. Şimdi ben bunu servis tabağına alacağım. Biraz 5-6 dakika sonra ılıyınca patatesli böreklerimizi içini bölüp bir test yapacağız sizinle birlikte. Patatesli böreklerimizi fırından aldık. Çok güzel oldu. Çok güzel piştiler. Yumuşacık, anlatamam. Videomu buraya kadar izlediyseniz, bana halen abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi içine de bakıyoruz. Bakın, görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bakın, kat kat patatesleri de ne kadar güzel pişmiş. Sizin de yapmanızı, yemenizi çok isterim. Yapın, yorumlarda bana fikirlerinizi yazın. Hepinize ben tek tek cevap veririm. Videomu ben burada bitiriyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.